Dostlar hepsini ve çok yüksek enerjili bir videoya hoş geldiniz. Kamerada gözükmüyor olabilirim ama çok da önemli değil. Burada gank yedik. Hadi bakalım o zaman Blue'ya doğru gider, ilerliyorum. Ee, bu arada internette değişmem lazım. Ee, birazcık telefonla uğraşacağım. Kusura bakmayınız. Videoyu e, çok da şey yapmayacağım. Kırpıp kesmeyeceğim. Çünkü malumunuz e, videolarımı izlemiyorsunuz. Ben de o yüzden çok fazla vakit harcamaktan e, vazgeçtim. Çünkü çok yoruluyorum. Çok yani zaten sabahtan beri ben şeyle uğraşıyorum. Fındıkla uğraşıyorum. O yüzden bayağı yorgunum. Aynen öyle kardeşim işte. Allah ne yapacaksın. Şimdi Blue çıkıyor. E, Blue'ya başlayalım. Benle birlikte Blue'yu tokatlıyorum. Karşımda main char'ım Viego var. Viego'ya karşı Zed'de nasıl oynarsınız videosu olacak bu. Şu an uydurdum başlığı, gözümden uydurdum. Her neyse. Çok güzel bir şekilde ready şey Blue'yu aldık. Reklam izliyorum ki şey yapayım. İnternet kazanayım. İnternet, telefon internetine geçeceğim de internet çıkmayacak güya. Ya ping çıkmayacak, internet çıkmayacak. Neyse cümleleri bile seçemiyorum. Sen anla yani ne kadar yorgun olduğumu. Kayn var top lane'de. Şunun ekranı kapatayım şimdilik. Öldüğüm zaman ayarlarım o işi. Ya biraz tokatlayalım bunu. Şu güven ya şu Kayn'e gank atmak isterdim açıkçası da. Şu an pek mümkün değil gibi ya. Oy ne güzel tokatlıyorum ya abi, bu ne? Bu Zed Jungle şaka mı? Ben şimdi var ya bu Malzahar'ı motor etmem lazım ha. Acayip jungle döneceğim de acaba benim red'im duruyor mu? Karşı taraf uğramıştı ya. Ne yapıyor bunlar? Çarpı flash falan mı atıyorlar? Ben öyle hissettim de. Şuraya bir tane vursam zaten ölecekti hepsi de. Şu bota bir vurayım ya. yüz elli vuruyorum abi. Şaka gibi damage ya. Bak şimdi. Erkenden çarpı atıyorum ki şu pasifi vurabileyim. Güzel. W gelmesine on üç saniye var. on üç saniye içerisinde ne yaparım? Yani katabilir miyim on üç saniye, dokuz saniye? Hmm. Şurada takılayım biraz. Pozisyon alayım. Geldim. Çok güzel timingle birlikte. Nasıl çaldı ya? Nasıl çaldı ya? İkisini de alırsa yani onu da alırsa problem yok da. Katarina'yı satalım. Neyse aldılar zaten de. Ben şimdi böyle bir başlangıç yaparım. Sıkıntı yok. Viego Viego top lane'de ölmeden kill aldı. Ben işte armut gibi, neyse yapacak bir şey yok dostlar. Takım arkadaşı değil. Şimdi şu şeyle mi oynasam ne yapsam ya? Bu adam acaba Gromp'u çekti mi? Gromp demişim şu şeyi işte. Alıyor mu? Şu an mı alıyor? Aldın mı? Almıyor. İyi güzel. Lan bir tane Q'yu kaçırdım, inanılmazım ya.
Bir tane daha vurup onu düşürdüm mü gayet başarılı. Beni gördü değil mi? Keşke görmeseydi de problem yok çok da. Şimdi karşı Viego e, bir kill'le ama aynı şeye sahibiz. Yanımız aynı. Lan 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 lan. O ne öyle? Dostlar beni salsanız güzel olur aslında ya. Yani sizle çok uğraşmayacağım. O totemi kıracağım ama. Kimse kusura bakmasın. Bu bir. Bu iki. Mazhara giderim. Mazhar'a da giderim. Mazhar kendini gösterir mi? Gidiyoruz. Bot lane'e gidemem. Neyse. Burada beklemenin bir lüzumu yok. Zaten parada geri kaldım. Enayi gibi çok erken seviyede para işi yaptım. Harcadım. Çıksın da. Şöyle hızlıca alalım burayı. Ondan sonra bakarız ne yapacağım. Oğlum yorgunken oynamak da sıkıntı ya. Şey yapamıyorsun yani. Dün çok avel bir video attım. Saldım size böyle. Zaten izlemediniz. O yüzden sıkıntı yok. Ben de artık oyunlarıma hani video çekmekten çok hani böyle konuşuk olsun. Hani belki birisi izler de ne bileyim bomboş izlemesin diye konuşuyorum. Yoksa konuşmayı da bırakacağım yani yakında herhalde. Öyle görünüyor. Ya bu algoritma değişik ya. Hani yüksek abonem olmadığı için video izlenmiyor. Video izlenmeyince benim şeyim, şevkim de kırılıyor inanılmaz bir şekilde. Doğal olarak herkese olur diye tahmin ediyorum da bakayım şu ben ölmezse iyidir. Mal Zahra gelirim mesela. Bir totem atayım mı? Tamam. Bir güzel. Gwen ay öldü. E, Base'e tıklarım artık ya. Mal, mal Zahar. Zaten onu kesti yani. Sıkıntı mı? Yok. Değil. Tiamat aldım, ayakkabı alamıyorum. Bir tane daha uzun kılıç alayım bari o zaman. <clears throat> Ha ben aslında Tiamat'a yok ya. Buna gitmeyeceğim, vazgeçtim. İptal. Gitmek zorundayım artık ya, aldığım itemden dolayı yapacak bir şey yok. Neyse gidelim bari. Güven'e gene katacağım ya. İşte Katarina ölmesin de. Dalga mı geçiyor lan onu? Tokatlarım lan onu. Adam olsun. O ne? Lan ne oldu orada? Ah şaka gibi. <laughs> Oğlum hayda. Bizim takım, takım içerisinde şiddet, kavga ve vahşet var.
Neyse Allah'tan çok çok ping çıkmıyor ya. Bakayım. Salak salak bildirimler var. Başka da bir şey yok. Altı olayım da be. Güzel ganklere başlarım. Aha oldum. Gelirim ha. Lan internet gitti ama ya.
Diye bir şey yok.
Görmüyorum oyunu. Bir şey değil, oyunu görmüyorum yani. Canı full ya. Burada Viego'yu oynasam daha verimli olur yani. Şu çalın şurasına totem atsam şöyle görür mü? Şuraya salayım. Kapa bir gank atayım. Aa, Viego zaten bot side'da.
Gerçek karanlıkta saklı.
Hoppa. Vay anasını satayım ya. Vay anasını satayım ya.
Zayıflıktır.
Gerçekten inanılmaz. Ama Malzahar'ın flash'ı yokmuş. Güzel. Bu kaşınacak mı burada? <laughs> Haha şaka mı? <laughs> Adam Ignite almış öldürdü ya. Bir şey de almadık yani. Neyse sıkıntı yok. Outfield'ın çekicini alayım. Bir de şunu alayım. Ayakkabı geldikten sonra da ayakkabıyı bitiririm. Viego'yu da redde görürsem aslında. Deadbot kazanırken ejder oyna. Okey. Buraya nasıl tıkladım ben ya? Ben Hayda, ejder gitti. Neyse ben onu karşı redde darlayacağım şimdi. Cezalar. Bizim bot kazanıyor mu lan? Kazanıyormuş. Hep benim sayemde. Tabii ki kazanacak. Bir de kazanmasalardı. Yani gerçekten o kadar öldüm. Boşa mı öldüm? Orada base mi atıyordu?
Denge aptal.
Ben şimdi gideyim şeyine. Red'ine gideyim de yakalayayım onu ya. Bir oynayalım onunla. yedi saniye kaldı, altı saniye. Yok almıyordur vadi. <laughs> La oğlum şaka mısın ya? Yani. Yorum yok.
Sen yarıya indim mi öldü sayılıyor zaten de. Malzahar burada ne yapıyor? Nasıl vurdu la? Hop. Kaçış. Ne bir de anlamadığım şey. Adam bana nasıl o kadar şey yaptı ya?
İki kişi
Beni darlayacak mı? O adam mesela ulti hasarı vurdu bana, fark ettiniz mi bilmiyorum da. Hasarı bana nasıl vurdu? Ben W'ye geçmiştim bile çok. Yani. O anlamda soruyorum. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şeyini oynar mıyım peki? Oynayabilirim yani. Bir, bir combo tuttursam yeter zaten. Belki vadinin alametine de girebilirim. Zaten takım kazanıyor. Belki Viego'yu yakalarım. Yakalayamadım olsun.
Gölgeler beni aydınlatıyor.
Aç gözü aç. Çok konuşma. Çatır. Okey. Şimdi W fırlıyoruz zaten malumunuz. Base atayım şurada. E, item bitiyorken bitireyim. Neyse ikisini de bitirdik zaten. Yani para dert değil. Nice, nice. Çok güzel. Gideyim şu Blue'yu keseyim. <clears throat> Oradan gideyim Kayn'i keseyim. Boynum ağrıyor ya. Allah'tan ev boş da. Rahat video çekebiliyorum. Bizimkiler gittiler bir yerlere. <clears throat> Evin ahalisi.
Nefeslerini verecekler.
Ee, dokuz seviye adam. Zırhı yok. Vay anasını ya. Rel. Yani Rel var bak. Rel gelmiş ya, şaka gibi. Ha. Ben öldü mü? Öldü mü? Ölmüş. Ben onu da almadım. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Uğur istizm. Okey.
Gerçeğin ışığı
Neyse bundan sonra item kararmadır zaten. Keşke yenilmez alsam. Alırdım bilsem. İşte problemim yok. Git. Ne git ne? GitHub falan mı?
sadece hak edenler hayatta kalır.
Lan W'ye verdik gene. Bir vade açayım da.
Sus lan. Süresi bitiyordu. Çok konuşma. Geldiler parayı çöktüler kaç kişi ya, inanılmaz. Burada bir yerde Viego'yu görür müyüz? Ya baktım da yok, görmemişiz. Ben bu adama saldırsam alabilir miyim? Alır mıyım ya? Sadece statiği var. Şöyle sıfır beş adam yani. Ben bir dördüm en azından. Hani. Bunun kadar kötü durumda değilim. Okey. Güzel gold verdi.
Karşı gelme.
Right. Ulti var. Ultiyi harcamadan dönmeyeyim ya. Ulti kesin bir kill demek gibi bir şey neredeyse. Gerçi demin gördük. Aha. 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 Adam the player ya. The player. Ne diyeyim? Plazers. Bundan güzel content olur bu arada. Plazers. Böyle milletin videolarını şey yapacaksın. Kendim oynamaktan iyidir. Milletin videolarını alıp. Ama yok ya, emek hırsızlığına gerek yok. Geliyorum kanka, let's go. Şurayı da fullleyelim bari. Tabii yükselt. Oğlum bak ya, şu totemlere bir bak. Gözünü seveyim ya. Böyle takım olabilir mi ya?
Gölge gerçeği öğren.
Abi. Okey. Yani bütün takım bir ejderi salıp yani bir tane veletçiye gittik ya, inanılmaz gerçekten ya. Katarina teleport attı, iyi. Nereye kaçacaksın kral? Sanki bir tık yavaşlamışsın gibi geldi bana. Sen okey. Tamam. He, baba baba öyle mi?
Gelenekler öldürür.
He. He, nasıl oluyor peki? Ne çok vurdu la bizim. Miss Fortune iyi vuruyor ha. Ne var ki Miss Fortune'da? Bir tane şey var. Çok da bir şey yok yani. Neyse.
Gölgeler
Şimdi bir tane daha bir şey alsam. Aman öyle. Viego. Viego musun? Ee, seni seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi.
Yani. Neyse. İyi. Olur. Yenir. Bilir miyiz? Şuna bakayım. Şu şeyinle de bir ilgilensin birisi. Ultim var. Neyse ben de gidebilirim. Ha beni keser mi? Bu şuradan şuraya mı gelecek? Yani gene burayı, buraya kaçmaya çalışacaktır da.
Bu yolda yürümek.
Ultisi var mı? Ultisi yok. Ohoho! Adam nereye gitti la? Bir tane adam vardı. Eskisi kadar adam olmadığını söyleyebilirim. Abicim yani hadi para birikmiyor ya. Sabahtan beri jungle dönüyorum ha. yüz yirmi milyon diyorsun. Şaka gibi ya. yüz yirmi milyon çok. Ne bileyim. Hmm, bunları bıraktım. Base atasım da gelmiyor ha. İyi dönüyorum ya böyle. Sarıyor. Oğlum niye ölmüyor bu adam? Ok. Aa ölüyorum. Aa. Aa. Baba Katarina bile kaçıyor lan. Her ne kadar Kayn de olsa. Vay anasını. Yaşıyor lan bu adam. Kaç şey bir şey veriyor mu? Vermiyor. Lan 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 nereye gidiyor? Okey. <laughs>
Denge aptalların işidir.
Uğraşacağız mı bununla? Duvara girer o herhalde. Aynen. Güzelmiş. Çok güzel kardeşim ya. Helal olsun. Ne diyeyim sana. Hassun eyvallah.
Geri alamam.
Ya Zed Jungle'da ne bileyim yani. Almayacağım abi, inat değil mi? Vallahi hiç gerek duymuyorum yani. Aşırı lüzumsuz. Lüzumsuz.
Gölgelere dal, gerçeği
Rel mid'deymiş. Vallahi tuşlara basıyorum ama neye bastım bilmiyorum ha. Öyle söyleyeyim. Bunlar bana bulaşacaktır. Oy! Nasıl fake atayım ya?
sır değil.
Gene yapacağım aynı işi. Bakayım. Ya burada mısın? La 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 dönemiyorum. Anasını az daha var ya. Arda adam beni yakalasa demek dönemeyeceğim. Ha geldi. Gel bakalım.
Kelebekler bilgeliğe özlem.
Az daha ölecek ha. Ha öldü. <laughs> Katarina. Bakalım ne yapacak orada ya. Bir şey yapamaz zaten, boşver. Katfield'ı ben çekicini ver bakayım ya. seksen. yüzde kırk dört. İyi. İyi daha. W kaç saniye? sekiz nokta. Bir tane daha yükselteyim de. Tam olsun. Burayı da alayım. Ondan sonra kuşları da alayım. Ondan sonra ejderi aldım zaten, level up. Kuşlar atlatmaz herhalde. Atlatır mı? Yani atlatmadı. Ama ucunda kaldı. Aha. Aha. Gel bakalım. Oh. Ne diyorsun ya? Ay, W basamadım. W basamadım. Yok oldum ya. Neye yok oldum? Chain Q'su. Allah'ım yarabbim. Chain ne ya böyle? Chain taşıyacak mı yoksa? Baba. Bak ya. Chain makine ya. Neyse. İyi. At abları aşağı. Ha bunu da kapat. Görüldü. Ya, at, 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 at. At, at. Bilgi İşlem Daire Başkanlığı mı? Bak ona bakmam gerekebilir. Neyse bakarım ya.
Gizli yolda yürümekten korkma.
Bilgi İşlem Daire Başkanlığı ne alakalı? Girişimi Teknopark. Ön kuluçka mı? Ön kuluçka programı ne? Bakarım ona neyse. Seni seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, yanıyorum dedi, vah vah vah.
Lan dönemiyorum, <laughs> dönemiyorum. Neyin stun'ı bu? Ya öldürün şu Kayn'i ya. Tamam, hepsini öldürürsünüz artık. Ben mi yapayım bunların hepsini yani? Hadi abicim ya. Bu kadar basit ya. Zor bir şey yok. Bir tanecik Kayn yani. Neyse. Bağlantı noktamı açayım da kendime bağlanayım ya videoda. Yapamasın. Ne haber? <laughs> Ekran beyaz parlayınca tabii beni bir görmüş oldunuz. Sikini yak. Sen bir saniye geldim mi? Tam var ya. Bak zerre bir saniye bile harcamadım. Ne yapacak bu? Kaysa kaşındı ya. Bu. Bileyim mi abi? Yakalarım ha. Yakalarsam sıkıntı yaşatırım yani. Yakalarsam öpmeden bırakmam diyeceğim de. Ev Viego yok. Diego, Viego nerede o? Oy, aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Böyle bir zet var mı başka? Oo. Bak sen. Şöyle bak. Nasıl vurayım ya bari. Bir kaçayım bir ufak da. Beni yamultmamız lazım. Arkada mazara da bulaşabilirim de. Bir totem bırakayım. Buraya gelmelerini kilitleyeyim. Buraya gelemesinler. Ultim. Yani ne oldu? Bir şeyler oldu orada ama. Ben hiç anlamadım ya. Benimle alakalı bir şey değil yani. Ama böyle yamuk oku oturmaktan sırtım ağrıdı ya. Ya bir daha gece on ikide kalkacağım, araba süreceğim ya. Oy.
Katarina bakayım. <clears throat> Pardon. La oğlum ne yapıyor bu Katarina? Sen ne diyorsun ya? Viego keşke ben alsaydım ya. Ben de bu kadar iyi değil vallahi. Ben, ben, ben de bu kadar güçlü değil Viego. Lan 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 Xerath lan lan oğlum lan lan. Lan dön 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 dön. Abi ulti dönmüyor ulti ya. Nasıl istemiyorum? Ya bırak. Kim o? Katarina. Abi çocuk. Bütün killer sende taşı. Beni alakadar etmiyor. Aa. Her tarafım ağrıyor. Oh, ellerim mahvoldu. Wow. You can really dance. Oh my god. Gitar çalacağım da kulağınız mahvolacak o yüzden. Gerek yok. Yani kulağınız mahvolacak derken mikrofondan dolayı benim mükemmel sesimle gitarımla alakalı değil.
Gelenekler
Neyse abi videoyu salayım size de. Zaten izleyecek olan önemli yok da. Neyse. Ben de niye durduk yere nereye trip atıyorum anlamıyorum ki kendimi de ya. Yine Blue ne yapayım?
beni aydınlatıyor.
Var mı ejder yerinde mi? Ben tek başına kestim onu, ne yaptım? Oha. Dön artık. Yok abi yok. Öyle bir kitleniyoruz ki yok yani. Yani öyle bir kitleniyoruz yani. Şu rel... Sen rele bak. Geldiler ha. Heh. Adama huzur vermiyorlar ya. Serilda'nın garezi. Aldım bakalım. Bir tane. Ya şimdi kaybetme durumuna yakın olduğumuz için vallahi parayı çok önemsemeden şey yapacağım ama kaçacaklar mı? Şu öldü. Daha var mı öldürebileceğimiz? Gel. Kaçıyor oğlum, ne biçim kaçıyor?
Gizli yolda yürümekten korkma.
Reli yakalayabilir miyiz? Yok, Mazhar'ı yakalarız ama. Vay anasını. Ay şunu. Lan oğlum. Ne oldu lan? Ne yaşandı oğlum orada? Viego niye çok vuruyor lan? Nasıl bir build'i var ki? Yani klasik. Çoğunluk hatta tank build'i yani. Niye o kadar çok vuruyorsun kardeşim? Ben, ben, ben oynarken o kadar vurmuyor mesela. La minyonu tutsan da olur. Ya zaten oyun bitmiş, boşver sana. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. De gel bulun. Hmm.